Merhaba arkadaşlar, Tinkercad derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde günlük hayatta kıyafetlerimizde kullandığımız düğme tasarımı yapmaya çalışacağız. Projemizin adına düğme yazdık. Şimdi tasarlayacağımız birkaç çeşit düğme olacak. İlk düğmemize şöyle bir fotoğrafına göz atalım. Evet, yuvarlak bir düğme olacak. İki delikli bir düğme. Bunu tasarlamaya çalışacağız. Çalışma düzlemimize sağ tarafta bulunan hazır şekillerden silindir şeklini sürükleyip bırakıyorum. Biraz daha yakından bakabiliriz. Mouse'umuzun orta tekerleğini çevirerek yaklaşıp tekrar uzaklaşabiliyoruz. Silindirimin genişliğini ve uzunluğunu 20 milim olarak aynı şekilde bırakıyorum. Yüksekliğini 5 milim olarak değiştiriyorum. Evet, ölçülerimiz bu şekilde. Genişliğimiz ve uzunluğumuz 20 milim, yani 2 santimetre oluyor. Yüksekliğimiz de 5 milimetre olarak ayarladık. Şimdi düğmemize biraz daha yakından bakarsak şöyle kenarları köşeli gibi görünüyor. Ben bunun kenarlarındaki köşeleri daha oval yapmak istiyorum. Bunu düğmemizi seçtikten sonra şuradaki taraflar yazan özelliği artırarak sağlayabiliriz. Bakın, tarafları artırdıkça ben kenarlardaki köşeler daha oval bir hale geldi. Evet. Düğmemizin genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi düğmemize 2 adet delik açmamız gerekiyor. Bunun için buradaki delik silindiri kullanacağız. Delik silindiri alıyorum sahneme. Delik silindirimin boyutlarını, genişliğini ve uzunluğunu 3'er milim olarak ayarlıyorum. Evet. Genişliği ve uzunluğu 3'er milim yaptık. Yükseklikle ilgili herhangi bir düzenleme yapmıyoruz. Şimdi silindirimi ilk oluşturduğum düğmemin üzerine veya yakınına getirip ikisini birden mouse'umla seçiyorum. İki şekli birden. Burada Shapes 2 yazıyor bakın. İki şekil birden seçili. Şimdi buradaki hizala butonuna tıklayarak bunları hizalayacağız.
Burası X konumunda hizalar. Burası Y konumunda hizalar. Biz X konumunda ortalıyoruz ve Y konumunda da şuna tıklayarak ortadaki siyah noktaya ortalıyoruz. Şu anda delik olarak kullanacağımız silindir düğmemizin tam ortasına gelmiş oldu. Şimdi boş bir yere tıkladım. Şu anda düğmem ortaladı deliği. Şimdi bu deliği kopyasını çıkartarak sağa ve sola doğru açmamız gerekiyor. Şu resiminde gördüğümüz gibi delikler bakın yan yana ve aralarında biraz boşluk var. Bunun için buradaki çoğalt ve tekrarla veya Ctrl D, Ctrl D kısa yolda kullanabilirsiniz. Buna tıkladım. Şu anda benim buradaki silindirimi kopyaladı. Üzerinde üst üste olduğu için şu anda görünmüyor. Ama klavyenizdeki yön tuşlarını kullanarak sağa ya da sola her bastığımızda bakın kopya olan deliğimiz sola doğru açılıyor şu anda. Şimdi üst üsteyken 1, 2, 3 birim sola getirdim. Şimdi diğerini seçtim. 1, 2, 3 birimde onu sağ tarafa getirdim. Şöyle yukarıdan bakalım. Deliklerin aralığı iyi, güzel. Yukarıdan bakmak için veya böyle aşağıdan bakmak için mouse'umuzun sağ tuşuna basılı tutuyoruz ve bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Evet, deliklerimizin yerleri güzel. Şimdi tekrar şeklimizi seçiyoruz ve gruplandır diyerek artık deliklerimizi oluşturuyoruz. Şimdi boş bir yere tıklıyoruz. Düğmemiz hazır. İki delikli bir düğme oluşturmuş olduk. Gayet güzel. Evet, ilk düğmemiz hazır. Şimdi ikinci düğmemize geçeceğiz. İki delikli bir yuvarlak bir düğme oluşturduk. Şimdi ikinci oluşturacağımız düğmenin fotoğrafına şöyle bakalım. Bu da kare gibi, biraz kare görünümünde ama biraz köşeleri ovalleştirilmiş bir kare. Yine iki delikli bir düğme. Şimdi buna benzeyen bir düğmeyi oluşturmaya başlayalım. İlk oluşturduğum düğmemi şöyle yukarı doğru aldım. Evet, kareye benzeyen bir şekil olduğu için burada kutu şeklini kullanacağız. Küp ya da kutu. Yine onun da Bu ölçülerini aynı şekilde bırakıyoruz. Genişlik ve uzunluğu. Yüksekliği sadece yine ilk düğmemizdeki gibi 5 milim olarak ayarladım. Evet. Şöyle yaklaşalım. Şimdi bakın bunun köşeleri dik bir şekilde görünüyor. Ben bunu biraz daha oval bir hale getirmek istiyorum. Bunu nasıl sağlayacağım? Buradaki şeklimi seçtiğim zaman yarıçap özelliğini ben artırırsam bakın kenarlar, köşeler ovalleşmeye başlıyor. Çok artırırsak yuvarlığa doğru gidiyor. O yüzden fazla değil. Biraz ovallik kazandığı zaman o şekilde bırakalım. Bu hali iyidir. Evet, ikinci düğmemizin de genel şablonu hazır. Şimdi buna da yine iki tane delik delmemiz gerekiyor. Onun için yine silindiri kullanacağız. Delik silindiri alıyoruz sahnemize. Ve yine onun da ölçülerini 3'er milim olarak ayarlıyoruz. Genişlik ve uzunluk 3'er milim. Yüksekliği ile işimiz yok. Şimdi tekrar iki şekli birden seçip hizala diyoruz ve X ekseninde ve Y ekseninde hizalamamızı yaparak tam ortaya almış olduk. Şimdi delik olarak kullanacağımız bu silindiri çoğaltıyoruz. Buradaki özellikten. İki tane oldu şu anda. Ben bunları resimdeki gibi, resimde yan yana görüyorsunuz. İki delik. Ben böyle çapraz olarak ayarlamak istiyorum. O yüzden şimdi oluşturduğum kopyada üst üste duruyor, görünmüyor. Klavyemdeki yine ok tuşlarını kullanarak sola yukarı, sola yukarı, sola yukarı şeklinde götüreceğim. Bir adet sola yukarı, sola yukarı, sola yukarı. Toplam 3'e 3 defa yaptık. Aynısını ortada kalan diğer silindir için yapıyoruz. Tabii ki bu sefer sağ aşağı şeklinde yapacağız. Sağ aşağı, sağ aşağı, sağ aşağı. Evet. Bunu da bu şekilde ayarladık. Şimdi bir bakalım. Şöyle alttan bakalım. Deliklerin uzaklıkları nasıl birbirine? Güzel. Evet. Tabii telefondan yapıyorsanız ve klavyeniz yoksa o zaman sürükleme yöntemiyle göz kararı bir şekilde ayarlayabilirsiniz bunların birbirine olan uzaklığını. Şimdi tekrar şeklimi seçtim ve delikleri açması için artık gruplandır diyorum. Ardından boş bir yere tıklıyorum. Evet, ikinci düğmem de hazır.
İkinci düğmem de hazır. Bunu da şöyle yukarı doğru bir yere aldım. Şimdi üçüncü bir düğme oluşturacağız. Üçüncü düğmemiz 4 delikli olacak. Neye benzeyecek? Hemen fotoğrafına bakalım. Evet, bu şekilde 4 delikten oluşan bir düğme olacak. Yine yuvarlak bir düğme fakat etrafında bir halka gibi bir görünüm var. Dikkat ederseniz tam olarak yuvarlak değil. Şimdi buna benzeyen bir düğme tasarlamaya başlayalım. Yine bu düğme için de silindirimizi kullanacağız. Silindirin genişliğini ve uzunluğunu aynı bırakıyorum. Yüksekliğini yine ilk düğmemde olduğu gibi 5 milim olarak ayarladım. Tekrar taraflarını artırarak bu kenarlarındaki köşeli gibi olan görünümü daha oval bir hale getireceğiz. Evet. Bunu da hazırladık. Şimdi düğmemizin etrafında halka olarak kullanacağımız bir şekil kullanmak gerekiyor burada. Onun için halka şeklini kullanacağız. Halkayı alıyorum. Halkamın genişliğini ve uzunluğunu 30 milim olarak ayarlıyorum. Yüksekliği 7 milim yapıyorum. Şimdi halkamla bu şeklimi hizalayacağım. X ve Y eksenlerini ortaladım. Hizaladım. Hizaladıktan sonra şöyle bakalım. Evet. Yine halka olarak eklediğim şekli de biraz daha oval bir hale getirmek için taraflarını artırabiliriz. Şimdi bunları gruplandıralım. Evet, gruplandırdık.
Şimdi resimde gördüğümüz gibi kenarlar biraz daha yüksekte kalıyor. Orta kısım biraz daha çukurda kalmış resimde. Bu da aynı şekilde oldu. Şimdi gelelim şekillerin deliklerini açmaya. 4 tane delik açacağız bu düğmeye. Yine delik silindiri kullanacağım. Delik silindirimin ölçülerini 3'er milim olarak ayarlamıştım. Daha önce tekrar aynı şekilde genişliğini ve uzunluğunu 3'er milim olarak ayarladım. İki şekli seçip tekrar bunları hizalıyoruz. X ekseninde ve Y ekseninde ortalı bir şekilde hizaladım. Evet, şu anda ortalı bir şekilde duruyor. 4 tane delik açacağım için ben bu şeklimi, ilk deliğimi seçip çoğalt dedikten sonra yine klavyemdeki tuşları kullanarak bunları sol üst köşeye, sağ üst köşeye ve yine aşağılara götüreceğim. İlk önce sol üst köşeye doğru götürelim. 2 birim sola geldim. 2 birim yukarıya geldim. Hatta 3 birim sola, 2 birim yukarıya olsun. Tekrar çoğaltıyorum ortadaki delik olarak kullanacağım şekli. 3 birim sağa, 2 birim yukarı. Tekrar çoğaltıyorum ortadakini. Yine 3 birim sağa, 2 birim aşağı olsun. Ortadakini seçtim. Yeniden çoğalt dedim. 3 birim sola, 2 birim aşağı. Şimdi ortadaki ilk eklemiş olduğum silindiri tıklayarak buradan çöp kutusuna tıklayıp siliyorum. Şimdi şeklimdeki deliklerin pozisyonlarına bakayım. Şöyle bir aşağıdan bakayım. Deliklerin birbirine uzunluk, uzaklıkları nasıl? Biraz daha birer birim daha birbirinden uzak olabilir. Şöyle bir birim daha aşağı alıyorum. Bunu da bir birim daha aşağı aldım. Evet, şimdi güzel görünüyor. Şimdi tekrar şeklimi seçiyorum ve gruplandır diyorum. Deliklerimi açtı. Evet. Bu da hazır. Şimdi 3 tane düğmemizi oluşturduk. Buradan dilerseniz son oluşturduğumuzu ilk oluşturduğumuzda aynı renkte olduğu için rengini değiştirebiliriz. Buradan katıya tıklıyoruz ve istediğimiz bir renk yapabiliriz. Şu rengi ben seçtim.
Bunu da götürüp buraya koyalım. Evet. Düğme tasarımlarımızı yaptık. 3 farklı düğme tasarladık. 2 adet 2 delikli ve 1 adet 4 delikli olmak üzere. Bugünkü çalışmamız bu kadardı. Diğer derslerimizde görüşürüz. Hoşça kalın.